O zaman onu şöyle demiş olalım değil mi?
İlgi görüyorsunuz zaten.
Yani e, aileleri rahatlatmak anlamında. Yani e, spor yapmak senin için ne anlam taşıyor? Yani sende ne tür farklılıklar?
Spor yapmak benim için e, önce zaten genel anlamda vardır bu. Sağlığı getirir.
Hı hı.
Engelliler konusunda şunu diyebilirim. Kapalı kalmak yerine bir şeyler yapabildiğini göstermek. Ben bunu baz alırım aynı zamanda. Sevmekten ziyade e, bu da birincidir benim için. Biz de bunları yapabiliyoruz. Engelli bunları yapabilir. Bir yerlere gelebilir. Bir başkalarının yardımı olmadan başarılar gösterebilir. Arkasında aile desteği illaki şart ama kendisinin de ailesi olmadan dışarıya gidip dışarıda sosyalleşebildiğini, bir başarılara gelebildiğini göstermek ki ben en başında da özgüven getirir. Getirdi de zaten. Ben spora başladıktan sonra önceki özgüvenimin üzerine bir özgüven daha katladım diyebilirim.
Pekala Ufuk'cum, bu konuda senin fikirlerin nelerdir? Yani spor yapmak senin için ne anlam taşıyor? Ailen konusunda zorlandın mı?
Ben de ailem konusunda hiçbir zaman sıkıntı yaşamadım. Ben ne yapmaya çalıştıysam, ne yapmak istediysem her zaman arkamda oldular. O yönden e, şanslıyım. E, spor yapmak bana tabii ki en başta sağlık, sosyalleşme ama en önemlisi özgüven. Yani e, bir engelli olarak bir şeyleri yapabileceğinize inandığınız zaman ortada engel kalmıyor. Yani engelliliği kafanızda bitirmeniz gerekiyor. En başta zaten yani engelliye engel olan az önce de konuşulduğu gibi aileleri. Yani bir şekilde engel koymazsanız engelli de çok iyi şeyler, normal bir insan gibi bir şeyler yapabilir. Hatta daha iyisini yapabilir. O anlamda e, yani hiçbir şekilde kısıtlanmaması gerektiğini düşünüyorum engellilerin. E, özgüven dedim. Sporsal anlamda özgüven kattığı gibi hayata bakış açınızı da değiştiriyor aslında. Çünkü hayatta okulunuz oluyor, ne bileyim sosyal yaşamınız, her ortamda kendinize bir güven katıyor. O anlamda e, sporu daha çok seviyorum.
Bunu zaten siz bizzat yaşıyorsunuz. Şu anda bildiğim kadarıyla biraz evvelki e, cümlelerden yola çıkarak üniversitede okuyorsun. Bu bile ayrı bir sosyallik değil mi mesela?
Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle.
E, aynı şekilde Berna'cığım sen de e, telefonda santralinde çalışıyorum dedin.
Hı hı, evet.
Bu da bir iş sonuçta, bu da bir başarı ve özgüvenin getirdiği şeyler bunlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O anlamda o zaman ailelere e, şunu sö- rahatlıkla söyleyebiliriz değil mi? Yani bu kulüplerde görev almalarında herhangi bir sakınca yok. Yani sizin durumunuzda olan arkadaşların.
Kesinlikle hem e, çocuklarını sporcu anlamında hem kendileri de gönüllü katkıda koyabilirler. Yani bu camiayı, bu sistemi, organizasyonu büyüteceksek bu vesileyle zaten e, bir yerlere getireceğiz. Çünkü bu gönüllülüğe esas bizim yaptığımız bütün işler. Yani <clears throat> dediğim gibi zaten amatör branşlarda ve e, engelli branşları daha da amatör bir branş. Yani e, engelli olan da olmayan da e, nın da o ya da bu şekilde katkı koyabileceği. Yani ekonomik bir katkıdan bahsetmiyorum. Yani e, manevi anlamda e, örneğin biz futbolun şeyini yaptık Denizli'de.
Manevi anlamda.
Futbol liginin birinci devresi Denizli'de oynandı. Bizim de içinde bulunduğumuz ikinci lig.
Hı hı.
dokuz kulüp var Türkiye'nin farklı yerlerinde. Antep, İstanbul, Samsun, Ankara, ilk aklıma geliverenler. Ve bütün Türkiye'nin görme engelli sporcusu Denizli'deydi. Şimdi tabii e, mükemmel bir tesis. Denizli'de tesissel anlamda çok sıkıntımız yok. Herkes spor yapıyor ama tek eksiğimiz bizi e, üzen ilgi. Yani e,
Kimlerin ilgisi? Engellilerin ailesinin ilgisi mi yoksa toplumun ilgisi?
toplumun toplumun engelli aileler zaten doğrudan ilgili.
Toplum. He.
En azından çocuğu spor yapanlar en azından oğlumu göreyim, kızımı göreyim o manada zaten bir miktar olsun ilgili.
Hı.
Ama
Ne tür bir beklentiniz var toplumdan ilgi olarak? Yani ne tür ilgisizlik var?
ya farkında olmak. Şimdi bu farkındalık temel kelime dilimize dolandı.
Hı hı.
Herkes kullanıyor ama ya gerçekten bunu gerçek anlamında icra ediyor mu o tartışılır. Farkında olmak. Yani sadece hiç tanımasa bile ya burada da bir futbol organizasyonu yapılıyor. Türkiye'nin her tarafından gelmiş. Değişik bir de estetik bir oyundur. Yani gerçekten görselliği de hoş bir oyundur. Görme engellilerin futbolu.
Hı hı.
Yani bir izleyelim, bir bir de Denizli Kulübü var içinde hani örneğin.
Evet.
Yani kendi kentimizin takımı destekleyelim veya görelim. Biz ne durumdayız bakalım. Onlar nasıl top oynuyor? Yani e, izleyici bile olsalar bu, bu bile hoş bir durum. Onlar için daha ekstra bir motive konusu olacak.
Pekala, haberdar olmama noktasında acaba onların bir eksiklikleri olabilir mi?
Yani biz bas, basın aracılığıyla duyuruyoruz.
Haberler,
Ee, ama tabii şey hani
iletişim noktasında bir eksiklik olabilir mi?
vardır da bizde de belki o manada yeteri kadar duyuramamış da olabiliriz ama e,
Ama gelmelerini ümit ediyorsunuz yani.
yani ederdik, ediyorduk.
Evet.
Ha bu bir, bir Denizli esas bir durum değil yalnız. Yani Denizli hatta görece nispeten diğer illere göre çok daha duyarlı da. Ama e, Denizli'de bile bütün duyarlılığa rağmen ben e, örneğin birçok ile gidiyoruz biz e, her yıl.
Hı hı.
E, futbol ligi gereği, voleybol ligi, kızlar, erkekler yani e, Denizli ilk defa oldu bu yıl. Hani diğer illere göre Denizli dedim ya, benim memleketim.
Evet.
İnsan biraz daha o konuda şey oluyor. Ee, duygusal.
O, doğru.
Bu, bizde bu böyle olmaz. Biz bunu e, çok iyi bir organizasyon anlamında mükemmel bir organizasyon.
Yani daha fazlasını yapabiliriz diyorsunuz.
Kusursuz. Aa, yapabiliriz. Yani halk ilgisini sağlayabiliriz diye düşünmüştüm açıkçası.
Evet. Ama biraz evvelki o sözünü tasdiken anlamında söyleyeyim. Eğer gerçekten Denizli ilgili olmamış olsaydı şu anda biz de bir Denizli kanalıyız sonuç itibariyle.
Evet. Tabii ki.
Ve mis-, e, misafir olarak beraber olamazdık. Ee, ama, e, o eksikliklerde yani bu, burada bir eksiklik var mutlaka.
Evet.
Ee, ya halkın duymaması, duyamaması veya ilgi gösterip göstermemesi noktasında orada gerçekten tespitler yapıp bir dahakinde ilgi derecesini artırmakta fayda var.
Evet. Hı hı. Var var. Yani bu, burada şu değil zaten. Hani amacım sadece e, Denizli'yi e, yaralamak manası değil.
Hı hı. Yo, yo, her iki tarafta evet. Yo, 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 yo.
Mesela sponsor olan tek kulüp Türkiye liglerinde biziz. Yani bu, bu işte duyarlı ilgiyi gösterir.
Hı. Hı hı.
Ee, İşte yerel yönetimlerden en yüksek desteği alan biziz. Yani bu manada zaten e, dediğim gibi göreceli zaten Denizli yeni bu işe girmiş olmasına rağmen orada bir zaman farkımız var bizim. Yani bu iki yıldır Denizli Görme Engelliler Spor e, işlerini yani öyle olmasına rağmen hem kızlarda hem erkeklerde ligdeyiz.
Daha emekleme devresinde. Evet.
En yüksek üst ligleri hedeflemekteyiz. İşte birinci lige çıkarsak T R T canlı yayınları, deplasmanlı lig.
Tam bu noktada şunu sorayım yani, e, kulübümüz ve Deniz olarak, e, neredeyiz yani neresindeyiz bu sporun?
Evet, yani e, şimdi e, dediğim gibi iki yıllık bir kulübüz.
Hı hı.
E, yüz elli civarında yaklaşık Türkiye'de bu iş yapan kulüp var.
Hı.
E, tabii biz en yenilerdeniz ama iki yıllık olmamıza rağmen
Pardon, görme engelli olarak yüz elliye yakın dernek mi var Türkiye'de?
kulüp, evet, evet, kulüp derneği oluyor artık.
Kulüp. Hmm. Oo, harika.
Ee, yani birçok ilde birden fazla var tabii. Özellikle Ankara, İstanbul'da.
Tabii özellikle büyük şehirlerde değil mi? Metropollerde.
Ee, de Denizli'de iki yıldır işte biz aktifiz.
Hı hı.
Hemen iki yıllık süreçte e, var.
Denizli sizden başka var mı?
E, bu görme engelliler İlköğretim Okulu'nun da bir kulübü var. O sadece orada okuyan e, öğrencilere yönelik.
Öğrenciler için ilköğretim seviyesinde.
Evet, e, o, o şekilde çalışıyorlar.
Hı hı.
Aa, tabii bizim e, görme engellilerin bir kısmı kaynaştırma öğrencisidir. Yani e, normal okullarda e, görenlerle birlikte okur.
Hı hı.
Bazıları sonradan görme kaybı oluşur. E, falan gibi yani hani e, okul tamamen kapsayıcı olamıyor. E, daha e, sadece oradaki e, çocuklara yönelik ama e, yani örneğin sadece kız golbol takımı liglerde var. Daha eski bir kulüp olmasına rağmen onların. Yani onlar daha çok altyapı anlamında daha fazla olmalı, o da hoş. Ee, İşte iki yıllık kulüp olmamıza rağmen hem erkekler futsalda hem kızlar golbolde liglerdeyiz.
Güzel.
İşte Türkiye derecelerimiz var bireysel branşlarda, satrançta, atletizmde. Ee, birçok kulüpte olmayan tandem bisiklet bizde var. Ee, daha ulusal müsabakaları bile yapılamıyor ama
Tandem bisiklet derken aslında doğada değil mi?
tandem bisiklet şu demektir: iki kişilik bisiklet, e, ikisinin de pedal çevirdiği, yani iki kişinin koordinasyonuyla hareket edilebilen bir durum.
Hı. Hı. Hı hı.
Bunun e, pilot e, önde direksiyonu tutan pilottur.
Hı.
Arkada bir de tandemi vardır.
Hı.
E, İkisi de pedal çevirmezse hareket edemez. İkisi koordine hareket etmezse devrilirler vesaire. Öyle bir bisiklettir. Arkada görmeyen, önde gören bir pilot.
Hı.
Yani bunun esprisi şudur.
Hı.
Mesela verdiğim mesaj, gören ve görmeyen ya da engelli engelsiz işbirliğinin tam e, mesajının net olarak verilebildiği bir branştır o.
O harika.
Yani çok o manada da estetik bir branş. Ee,
Onu gösteren ilgi nasıl? Yani o güzelmiş, ilginç.
biz sporcular anlamında var. Yılda bir kez biz, dediğim gibi daha ulusal çok kulüpte olmadığı için bu branşla ilgili çalışma ulusal bir yarışması yapılamıyor henüz.
Hı hı.
Yani Türkiye şampiyonası gibi bir şey yok ama biz her yıl kulüp olarak bu Adalet Parkı'nda bir şey yapıyoruz. Tur, tandem bisiklet turu yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, ve yani bu iki yıllık kulüp olmamıza rağmen dediğim gibi sporcu sayısı bakımından da bir de şey e, bilinirlik, yani diğer ulusal anlamdaki kulüpler, federasyon vesaire manasında da e, bir de burada bilinirlikten kastım şu.
İyi durumdayız diyorsun şimdi.
Hani e, sporcuları ve yöneticileri olarak da e, böyle mütevazı, daha e, e, sosyal, e, hani bizi hem e, tanıdılar hem de iyi olarak tanıdılar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu sporu bir de bu tarafıyla da değerlendirmek lazım.
Anladım.
Yani e, tamamen bedensel değil, ruhsal, zihinsel de bir iyilik hali. Yani e, <clears throat> spor yapan insanlar biraz da davranışsal anlamda da zaten e, iyi olmalı.
Evet.
E, örnek olmalı. Bu misyonu biz e, her zaman taşımaya çalışıyoruz yani sporcularımızla birlikte.
Güzel.
E, bu manada da iyi bir noktadayız.
O zaman anladığım kadarıyla Denizli'de de iyi, iyi noktada olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Evet.
Güzel yani anlattıklarınızdan da ben de onu anlıyorum zaten. İyi noktadasınız. Gerçekten tebrik ederim yani bunun için de.
Sağ olun.
Ee, pekala Berna'cığım, e, bu konuda e, görme engelli arkadaşlarımıza tavsiyelerimiz nelerdir? Veya on, onlar hakkındaki görüşleriniz nelerdir dediğimde neler söyleyebiliriz?
Görme engelli arkadaşlarımıza tavsiyem katılsınlar, katılımcı olsunlar. Bir kere e, spora katılmalarıyla kendilerini aşmaları, sosyal hayata katılmaları, Özgüveni getirir. Getiriyor da, kendimden örnek vereyim.
Bunu sen çok yakından hissettin çünkü, değil mi?
Ben bunu hissettim ve devam etmeyi de düşünüyorum. Başladım. Öztürk Başkan'ın desteğiyle oldu tabii başlamam.
Ha, onu, onu, evet, tam onu soracaktım.
Teşvikiyle oldu.
Yani kulüple tanışman nasıl oldu?
Hı hı. Ben e, sekiz yıldır zaten derneğin sivil toplumun içindeyim.
Hı hı.
Öztürk Başkanımın e, öncülüğüyle oldu. Öztürk Başkanımla birlikte girdik ve onun sporcusu olarak, kulübün sporcusu olarak devam ettim. Yani bu yönden şanslıyım. Ayrı bir çabam olmadı aslında. İçinde olduğum için içinde devam ettim gibi bir durum söz konusu oldu. Ama birçok engelli arkadaşım böyle değil. Hem aileler açısından olsun, hem kendisine özgüven açısından ben yapamam, ben edemem e, profil çiziyorlar.
Bu genelde var mı arkadaşlarda? Ben yapamam duygusu.
Genel olarak engellerde var. Çünkü e, sosyal hayata giremedikleri için yine aileler geliyor. Ailelerin koruyucu yaklaşımıyla sivil toplum etkinliklerine katılmadıkları için, farkındalık, farkındalığı görmedikleri için her şey en önemlisi yine ailede başlıyor. Ailenin desteği, ailenin e, serbest bırakması, bu tür faaliyetleri teşvik etmesi, hani haberdar olmasıyla başlıyor aslında. Arkadaşların gidebildiği en uç noktaya gitmelerini tavsiye ederim. Şimdi ailelerimiz var. Şimdi ailelerimiz arkamızda. Arkamıza döndüğümüzde onları görebiliyoruz ama belki bir gün gelecek, onları döndüğümüzde bulamayabileceğiz. Tek başımıza kaldığımız zamanlar olacak.
Çünkü doğanın kanunu bu, değil mi yani?
Kesinlikle. Ve burada şu devreye giriyor ki kendine güven ve özgüven. Özgüvenle hayatına devam edecek, kendisi kalacak, kendisi devam edecek. Bunun için de bu faaliyetler önemli.
O zaman bu cümlelerde şöyle bir netice mi çıkarmamız gerekiyor ailelere mesaj olarak? Bir gün sizler olmayacaksınız, olmayabilirsiniz.
Kesinlikle.
Çocuğunuzun kendi ayakları üzerinde durmasını istiyorsanız eğer, bugünden itibaren onun için bir şeyler yapmalısınız.
Kesinlikle. Birçok aile şunu düşünüyor, hani e, onu koruyarak iyi yaptığını düşünüyor.
Kesinlikle.
Aslında ince olarak düşündüğünde en büyük kötülüğü onlar yapıyor diyebilirim. Koruyucu yaklaşımla dışarı açılmasını engelliyorlar, e, özgüveni bastırıyorlar ve engelli tek başına bir şey yapamaz hale geliyor.
Aslında onu yapabilseler, aileler onu desteği sağlayabilmiş olsalar aslında kendileri de çok rahatlayacaklar, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani ee, Pekala Ufuk'cum, seninle devam edelim.
Yani
Ee, senin bu konuda fikirlerin nelerdir, görüşlerin nelerdir?
Ee, bu konuda ben arkadaşım dediklerine tamamen katılıyorum. Yani bir aile kesinlikle korumacı yaklaşarak e, çocuğuna iyi bir şeyler yapmış olmuyor. Daha da hayatının gelecek dönemlerinde onu zor duruma düşürecek hale getiriyor.
Hatta şöyle diyebilir miyiz? Kötülük yapmış oluyor gibi de diyebilir miyiz?
Ki, yani kesinlikle,
Bir, bir nebze öyle
Yani, yani.
kesinlikle e, bir zaman gelecek arkamızda ailemiz olmayacak.
yani direkt öyle demesek de.
Yani o zaman ne olacak? Yani o yani kim koruyacak o zaman? Kendini koruyamadığı zaman. Yani bu anlamda e, sosyalleşmenin çok büyük bir payı diyeyim spordadır. Yani e, aileler bu anlamda çocuklarının önünü açabilirse, onlara destek olabilirse, önlerinde engel olmazsa spor yapan bir kişi hayatın her anlamında kendini geliştirebilir. Az önce bahsettiğimiz gibi özgüven. Yani burada özgüven devreye giriyor. Sosyalleşebildiği zaman, o özgüveni kazanabildiği zaman hayatta ailesi olsa da olmasa da kendi ayakları üzerinde çok rahat durabilir. Yani bu e, iyiliği, bu desteği ailelerin kesinlikle yani e, çocuklarına sağlaması gerekiyor.
Pekala, oradaki engelli kardeşimizin isteme derecesinde bunda da önemli bir payı var mı sence?
Tabii ki isteme derecesinin yani çok büyük payı var. Ben onun için de engelli arkadaşlarımıza şunu söyleyeceğim. Yani bu konuda giriş, girişimci olmalılar. Çünkü engellilik toplumdan kendini soyutlamak değildir. Yani bunun üzerine gidip engelli olmasına rağmen ben bir şeyler yapabiliyorum diyebilmesi lazım. Kendine güvenmesi lazım ki yani daha istekli, daha girişimci olsun. Ailesine karşı da topluma karşı da. Bu anlamda öncelikle tabii bireyin aşması gerekiyor bu durumu. Yani biz hep aileleri konuşuyoruz ama e, birey aşabildikten sonra aile engelini aşabilir aslında.
İlk önce onun istemesi lazım, değil mi?
Kesinlikle.
Tabii ki, tabii ki.
Ve siz bu spor vesilesiyle başka şehirlere gittiniz tabii ki, değil mi?
Evet.
Kesinlikle, evet.
Turnuvalara, ne bileyim maçlara gittiniz.
Hı hı.
Orada sizin gibi engel olan arkadaşlarınızla onların başarılarını yaşadınız, başarılar yaşadınız.
Evet.
Bunlar tabii birer hep özgüven getiren şeyler. Dolayısıyla o kardeşlerinizin de arkadaşlarınızın da aynı şekilde düşünüp yani herhangi bir spor dalını yapmalarını tavsiye ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Ben iki yıldır yapıyorum mesela.
Hı hı.
Keşke diyorum daha önce, daha küçük yaşlarda başlasaydım daha iyi yerlerde olabilirdim. İki yıldır e, kat ettiğim yerle kıyaslarsak eğer daha e, erken başlasaydım şu an hedefim olan yerde olabilirdim.
Evet, güzel bir tespit. Yani iki yılda kazandıklarıma bakacak olursan diyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Çok daha önce başlamış olsaydın kazanımların daha fazla olacaktı.
Kesinlikle.
Doğru, bu hayatın kendi iç felsefesinde var zaten. Yani e, ne kadar önce başladık bir şey, faydalı bir şeye, o kadar çok kazanımlarımız olur. Pekala Öztürk Hocam, bu noktada sizin söyleyecekleriniz neler?
Şimdi e, tabii ki e, gö-
Yani görme engellilerin spor yapması sizce ne ifade ediyor?
evet e, şimdi bu e, görme engellilerin spor yapmasına dair bahsettiğiniz gibi çok en başta bireyin istemesi.
Hı hı.
Ama tabii birey isterken de şöyle bir altyapıya göre istiyor. İstemesinin önünde bile bazen engel olabiliyor. Yani onun lanse edilmesi itibarıyla.
Pardon, bu engel derken aslında onun ismini bir koyalım mı hocam? Yani e, engel beynimizin koyduğu bir düşünce değil mi aslında bu? Yani normalde fiziken bir engel değil bu.
Tabii. Yani fiziken bir engelimiz var ama şu anda konuştuğumuz engel o değil.
Yani bildiğimiz gibi beynimizin koyduğu değil mi?
Beynimizin koyduğu engel.
Yani o da kendi telkinlerimizle aşabileceğimiz bir şey.
Evet, şu andaki konuştuğumuz bir şey.
Yani kendi kendimizin koyduğu engel değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten engel olsa bunu e, Ufuk yapamazdı mesela.
Berna olmaz, Ufuk olmazdı.
Berna olmazdı yani. Demek ki o zaman bu engel değil yani.
Evet. O, o engelden bahsetmiyoruz.
Beynimizin engeli, evet.
Bir, bir de yani hani yaşamak veya yaşananları görebilmek de önemli. Şimdi küçük örnekler vermek lazım konunun daha iyi anlaşılması bakımından. Örneğin bir ulusal turnuvaya gidiyoruz. Başarılı, şampiyon, bireysel ya da kulüp, şey, takım sporları.
Hı hı.
Şimdi aa, ismini vermiyorum ama bir arkadaşımız mesela İzmir'de atletizm turnuvası oldu. Trenle geri döndük. Ulaşım, yani bütün konaklama, ulaşım organizasyonları vesaire zaten gitmeden önce planlanıyor. O şekilde şey yapılıyor ama İzmir yakın, tren de e, hani değişik bir format olsun düşüncesiyle. Şimdi e, istasyonda indik. Anne babası bir sporcumuzun karşılamaya gelmiş.
Evet.
Şimdi e, tabii onlar ne hissetti veya diğer arkadaşlar ne hissetti bilmiyorum ama ben de bir görme engelli olarak bu organizasyona başlarken de zaten bütün arkadaşlarıma şunu dedim hep. Yani gelin ben size spor yaptırayım değil. Gelin birlikte spor yapalım.
Hı hı.
Bunu yapmamız lazım.
Evet.
Hem kendimiz için hem bizden bizim gibi yaşayanlara örnek olabilmemiz bakımından.
Hı hı.
İşte orada ailesi sporcuyu karşılıyor. Çocukları görme engelli. Ama bir başarı yaşamış. Yani onunla gururlanıyor. Onun çocuğu da diğerleri gibi e, gitmiş, ulusal anlamda yarışmış, orada e, başarı göstermiş ve geliyor. Yani bu hissiyatı o sporcu da o aile de yaşadıktan sonra zaten hani e, ne anlam ifade ettiğini anlayabilir. Yani ben bu gözle yorumluyorum olayı. Yani e, biraz dağınık oldu gerçi ama yani <clears throat> bütün bu işler için istemek lazım. Ben yapamam, bu ben işte e, İşte görmüyorum zaten falan filan altyapısı var tabii.
Evet.
Yani sporcunun da istemesi lazım ama ben o altyapının da o çocuktan kaynaklandığına inanmadığım için bunun üzerinde duruyorum. Yani zaten e, yaşadığı ortamda böyle bir e, baskı var. Yani aman düşersin, aman e, uzun yola gidersen kaybolursun, şu olursun, bu olursun e, e, psikolojisiyle yetişen bir çocuk zaten ben spor yapmalıyım demesi zor. Yani o e, hani e, o manada yönlendirici de olmak lazım. E, önünü açıcı olmak lazım. Hatta çocuk e, bir noktada aileler en büyük psikologlar, psikologtur. En büyük destekçidir. Yani sen de spor yapabilirsin, yapmalısın diye bir noktada yöneltmesi lazım. İstemiyorsa bile. Ki ben istemeyen arkadaşımızın çok da olacağını zannetmiyorum. Yani hiç kimse için gören, görmeyen, başka engel olan evde oturup duruyor olmak cazip bir husus değildir. Yani ben böyle çok mutluyum, ben sosyalleşmesem de olur diyen bir insanın ben e, olacağını zannetmiyorum zaten.
Olacağınız, evet. Sadece korkuları var. O korkuları yenebilmek.
Korkuları da besleyen e, toplum var.
Evet.
O işte o beslemeyi kesmeliyiz, biraz yönlendirmeliyiz bu manada. Yoksa amacım şu da değil zaten. Aileleri de bütün vurup vur abalıya şeklinde hareket etmek de değil. Yani e, tabii ki herkes sevdiğini koruyacaktır.
Hı hı.
Sokağa atın demiyoruz. Zaten korumak istiyorsanız ve seviyorsanız bunu yaptırın demek istiyoruz biz. Yani ya veya önünde e,
Aslında şu da var. Yani sizi izlediklerinde e, görecekleri şeyler var aslında. Yani görmüş olacaklar aslında.
tabii ki.
Yani aslında sizi izlemeleri yeterli.
İşte farkındalık, demin bahsettiğim konu oydu.
Evet, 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 evet.
Farkında olsalar zaten e,
Kendiliklerinden hatta e, koşarak gelecekler belki de.
tabii.
E, pekala, e, size gelmek istediklerinde size ulaşabilecekleri e, noktalar nasıl? E, arama motoruna mesela internette var mısınız?
İşte var.
Ne yazdıklarında?
E, Facebook Denizli GESK yazdıklarında bütün e, GESK bütün görme engelli spor kulüplerinin uzantısıdır.
Hı.
Görme Engelliler Spor Kulübü anlamına gelir.
Hı.
Denizli GESK yazdıklarında da biz geliriz.
Denizli Görme Engelliler Spor Kulübü diye yazdığında sizin sayfanız çıkar.
Spor Kulübü çıkar.
Telefon numarası verebilecek durumda mıyız? Var mı?
Tabii ki iki yüz altmış iki on pardon iki yüz kırk iki on yedi altmış yedi kulüp numaramız açıktır.
Hı. Hı. Sürekli açık mıdır?
Kulüp binamız bayram yerinde. Ee, sıfır beş yüz elli beş beş yüz otuz sekiz altmış iki elli dokuz.
Bir de cep numarası verebileceksiniz.
Ee, bu da benim cep numaram.
Oradan size rahatlıkla ulaşabilirler.
Ee, ulaşabilirler. Ee, yani bu, bu konuda da biz bir de şu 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 da değil sadece.
Ee, Öztürk Hocam, son dakikalarımızı girdik.
Pardon.
Son cümlelerinizi alacağım.
Tamam.
O anlamda bir toparlarsanız sevinirim.
Aa, bu bu e, konu sadece birkaç kişinin spor yaptırılması olayı gibi de görülmemeli. Bu toplumsal ve insani bir e, durum. Dolayısıyla sadece görme engelliler değil, herkes bize ulaşabilir. Herkese dair bu manada bir gönüllülük e, var. Yani gönüllü e, harekete ihtiyaç var. E, zaten işte yerel yönetimler, belediye, gençlik, spor, e, birçok e, iş dünyası katkıları alıyoruz. Ama e, dediğim gibi bu, bu bütün bu amaç insanları farkında bu mesajı verebilmek adına e, o zaman bütün uğraşımız anlamlı hale gelecek. Yani bize ulaşacak olanlar sadece görme engelli arkadaşlarımız değil. Bu konuya dair benim de çorbada tuzum bulunsun diyen herkes bize ulaşabilir, ulaşmalı.
Güzel.
Ve şimdiden teşekkür ediyorum bizleri sabırla izledikleri için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Ee, Berna'cığım son bir cümlen olacak mı?
Son bir cümlem olacak.
Süremizi bitirdik.
Ee, kendilerini göstermek istiyorlarsa, temsil edilen değil, temsil eden sıfatını yakalamak istiyorlarsa bu tür faaliyetlerde bulunmaları gerek ve biz açığız, bekliyoruz. Biz bu şekilde mutluyuz. Mutlu olanları da görmek istiyoruz.
Güzel. O son cümlen güzeldi. Temsil edilen değil, temsil eden olmak istiyorsanız aramıza katılın. Güzeldi. Ufukcuğum senin son cümleni alabilir miyim?
Ee, ben de kesinlikle engelli arkadaşlarımızın bu konuda girişimci, engelleri aşma aşamasında çabalı olmalarını istiyorum. Bizimle birlikte spor yapmalı, sosyalleşmeli ve hayata dair özgüven kazanmalarını gerçekten e, çok istiyorum yani. Bu çünkü bir engelli için çok büyük bir fırsattır.
Güzel. Berna'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Ve başarılar diliyorum bundan sonraki hayatında.
Teşekkür ediyorum.
Öztürk Başkanım size çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
O teşekkür bize ait.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamı diliyorum sizlerin de
Sağ olun.
Teşekkür.
kulüp başkanı olarak. Ufukcuğum aynı şekilde çok teşekkürler sana da.
Ben teşekkür ederim.
Buralara kadar geldiniz.
Sağ olun.
Efendim bugün de süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı bir konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşça kalın efendim.